Alo.
Ne yapıyorsun ortak?
Ders çalışıyorum.
Neden bana kızgınsın peki?
Kızgın falan değilim sana Koray.
Ama bunu söylerken bile kızgınsın.
Üf Koray, uğraşamayacağım seninle gece gece ya.
İnsene, evin önündeyim.
Ne? Evin önünde misin? Ya Koray, senin saatten haberin var mı?
Ya Sevda, beş dakika konuşacağız.
Koray git başımdan ya. Annemler falan uyanacak şimdi.
Sevda, seninle konuşmadan gitmiyorum.
İyi geceler ortak. Koray, ne yapıyorsun? Niye cama taş atıyorsun?
Eğer inmezsen asıl herkesi böyle uyandırırım. Hadi in aşağıya.
Ya saçmalama.
Ya Sevda beş dakika hadi.
Üf, Koray. Koray. Ne yaptın sanıyorsun sen?
Neden bana kızgın olduğunu biliyorum.
Nedenmiş?
Çünkü bana aşık oluyorsun.
Allah Allah. Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü ben de sana aşık oluyorum. Sen benim kara sevdamsın.